Adı da en az erkek kadar özeldir. Fakat dini algılarımız, inancımız, Türk itikat eksenimizin dışına çıktığı zaman ne yazık ki kadın kaybetti. Bugün Allah ile kandırılan, uyanamayan, siyasete kurban edilen insanımız, kadınlarımız gibi. Doğu ve Arap toplumlarına benzemeye başlayınca her şeyi Allah'a havale etmeyi öğrendik. Yanlış inanç mesajlarıyla kaderi, yazgıyı yanlış anladık. Boyun eğdik. Önce eğitim hakkımız evlilik üzerinden beyaz bir gelinlikle örtüldü. Eğitimle gidilecek, alınacak yolu kaybettik. Tüm ilerleme aygıtlarımız kadınsız, eksik ve topal bırakıldı. Üretim, siyaset ve fikir hay- hayatı ne yazık ki kadından yoksun kaldı. Cumhuriyet kazanımlarının her alanda yok olmaya başlamasına ne demeli? Üç çocukla eve hapis edilen kadın. Bu tekrar tekrar telkinle to- topluma pompalanırken daha çok konuşmalıyız ve daha çok çözüm aramalıyız. Bu milli meseledir ve devlet yoksa çözülemez. Köklü toplum, toplumsal bilinç ne yazık ki to- kamu spotlarıyla, telkinle e, yapılamaz. Eğitimle, bilhassa milli eğitimle yapılabilir. Eğitilmiş kadın kaç çocuk doğuracağını bilir. Hangi siyasi partide siyaset yapacağını ve hangi sektörde çalışacağını bildiği gibi. Toplum için eğitim diye yola çıkmalıyız. Seçen ve seçilen kadın artık eğitimin gerçekliğini görmelidir. Hür ve güvende yaşamak için doğru eğitimi istemeliyiz. Çünkü biz Türk kadınları bunu çoktan hak ettik. Türk İslam toplumları hurafelerden kurtulduğu gün kadın daha güzel anne, daha iyi bir eş ve daha iyi bir birey olacaktır. Hepinize saygılarımı sunuyorum. Ne mutlu Türk'üm diyene.